Mesela ben kazanıyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine video çekeceğiz.
Çok
Şu an Efe... Köpek adam da video çekiyor.
köpek adam. Evet. Arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapacağız.
Gıcıklandırma challenge yapacağız kafa topunda.
Evet. Ben birbirimize meydan okuyacağız ve maç oynarken mesela son anda ben kazanıyorum.
Bana eğitim verdi ve turnuvaya katılmam için ve turnuva bitti.
Son saniyede sen gol atıyorsun. Evet, sonraki sezona kaldı. Şimdi gıcıklandırma vakti başladı. <laughs> Kanka sen ne olsun ya?
No.
Sen oynamayı bilmiyorsun. Senin hiç oynamayı bildiğini görmedim. Sinirlendirme challenge. Atacağım mı? <laughs> Mal. Dostum sen dünyadaki en kötü oynayan oyuncusun. Sen zaten çünkü niye turnuva sen orada göremedin? Çünkü turnuvaya layık bir değilsin.
Ağlamak istiyorum.
Tamamdır. Tamam bir dakika.
Çok eziksin.
Ha, ne oldu lan? Ha ha ha. Ne oldu, sen oynayamıyorsun demiştim.
Nasıl da kazanıyorum bak. Oo, kazanıyorum zaten mis. Seni bile kazan.
Oh ben kazandım. Bir daha da kazanamaz. Ben böyle oyuncularla oynamak istemiyorum. Ben böyle botlarla oynamak istemiyorum.
Hadi hadi.
Hatta YouTube kanalında başarısız olan bir çocukla oynamak istemiyorum.
Yes yes. Ne oldu?
Aa kazanıyorum. Ne oldu cici bebek kazanıyorum.
Aynen.
Aa kaybediyorum. Aa
Hadi hadi yes, kazandım lan.
yes iyi ki kazandım. Aa bot bot bot.
Sen kazanmadın, ben kazandım.
Ben kazandım. Sayılıyor sayılıyor sayılıyor.
Ben de kazandım gösteriyor.
<laughs> Bir şey değil mi? O kadar rahatlatıcıymış ki.
Ben de sen kazandın diyor.
Aa bende de sen 10 kez kazandın diyor. Neyse hadi hadi.
Benimki de 20 diyor.
Hadi hadi ben çoktan şampiyonum zaten.
Biraz avatar. Dur, ayakkabımı değiştirip geliyorum.
Sen hiç turnuva oynayamıyorsun.
Eziklerle oynayamam kış kış.
Ay oğlum eziklerden ezilmiş bir tane dondurma görüyorum. Bununla niye oyun oynamışım ki? Adam bot değil mi? Aa botta bir layık değil. Çünkü turnuva oynayamıyor. Hadi bakalım.
Bir saniye. Saniye.
Meydan okudum sana bot.
Bot. Tamam hadi.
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 Meydan oku bana bot.
Kanka sen...
Bot bana. Sen kör müsün bot?
Ya okudum ya.
Hadi o zaman bekliyorum. E sen okudun da yok. Bir daha oku o zaman bot.
Dur hemen geliyorum bot.
Tamam bot 2.
Bu diyeceğini biliyordum bot.
<laughs>
Kafama melek şeyi takayım mı takmayayım mı?
Ne? Efendim bot?
Kafama melek şapkası takayım mı takmayayım mı?
Takma aman çok kötü. Sen zaten şeytanlara layıksın.
Seni yapacağım.
<laughs> Şu an o kadar çok eğleniyorum ki var ya. <laughs> Şu an Aren hani sen benim telefonum.
Kanka. Ya Brawl Talk varmış.
Aren sen arkadaşlar size... Vallahi mı?
Evet.
<laughs>
Kafa topu Brawl Talk'u varmış. Şüpheli.
Ha aynen. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Yo haberlerde gördüm.
Ben onu yeniyordum. Arkadaşlar ben bir tane şey oyun oynuyordum tamam mı? Yine kafa topuyla birlikte oynuyorduk. Kafa topu oynuyordum.
Çok gıcıksın.
Aren'le birlikte oynuyorduk. Ondan sonra şey oldu. Orada oynarken <laughs> ben ona çok güzel goller atmaya başladım.
Şüpheli.
Ondan sonra
Yalan söylüyor.
o da sustu. Ama arkadaşlar yemin ederim Allah çarpsın tövbesi geçmez, bu harbi öyle bir şey.
Yalan söylüyor.
Ondan sonra doğru harbi. Ha golüydü. Ondan sonra şöyle oldu arkadaşlar. Ben gol attım, o da sustu. Videoyu sonra videoyu kapattı. Ondan sonra telefonu da kapattı benim yüzüme. Ben mesaj attım, hiç cevap vermedi. Hatta bir tane vermiş. Ondan sonra ama şeyi sildi ondan sonra mesajını.
Yo.
Ondan sonra bak bak tipine bak işte. Net doğru bak. Oy. Arkadaşlar ondan sonra şey oldu.
Kanka şu an yalan yapıyorum, haberin olsun da.
Oy sen yalan mı yapıyordun zaten? <laughs>
Komiklik olsun diye yapıyorum. Hala yalan yapıyorum.
Arkadaşlar. Aynen. Ondan sonra oynasana.
Yemin.
Oynasana mı? Ondan sonra videoyu da silmiş video çekerken. Aslında onu YouTube'la paylaşacaktı ama paylaşmadı. Çünkü ben onu çok gıcık ettiğim için.
Yalan söylüyor.
Cezam oldu bilmiyorum. Allah çarpsın doğru. Tövbesi geçmez. Bu nedir yani ya?
Kanka oyuna twerk atma var mı?
Bu kadar Keşke olsa var ya.
Kanka oyunda 31 var mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Seni 10'a 2 yeniyorum bot. Aa.
Harbi botum.
Evet işte ondan diyorum ya zaten.
Yalan yapıyorum oğlum.
Turnuvaya layık. Turnuvaya layık olmayan bot ne bakıyorsun?
Çok güzel şeyler yap.
10 farkla yeniyorum şu anda seni. Ne diyor? Arkadaşlar biz bugün karne aldık. Hepimize çok iyi çıktı.
Benim hepsi çok iyi.
Arkadaşlar sınıfta resim uzmanı Worms Evil ve ben varım. Ya aynı sınıftayız. Resim uzmanının kardeşi o kadar tatlı ki. Yemek istedim.
Kanka bize evlatlık verdiler bugün. Hatta çağırayım mı?
Yok. Şu an biz şey oynuyoruz ya. Hadi. Ben meydan okuyacağım.
Ya 39. Bir dakika. Yeni bir özellik gelmiş.
Kanka. Ne?
Şu an bütün videolarıma toplam 8900
900.
8 9000 görüntülenme almış. Tüm videolarıma toplam 179 beğeni almış. 4 paylaşma almış, 27 yorum almış.
Bir dakika şimdi ben buradan şeye gitsem olmuyor mu?
Arkadaşlar bugün
丘明、丘文坤、历代。
Chan Chun Chon.
Bu ne? Bu ne lan?
<laughs> Kanka birazcık osurmuş.
Run. He. O 10 like gelmiş. 13 like gelmiş.
Neye? FMK yeni video paylaştı kesin.
9 like. 7 like. Hadi like'lara basın dostlar. 6 like. 12 like. Arkadaşlar bu arada kanalın adı Worms Weevil. Buradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Nasıl oluyorsa yani.
Bu.
Yani YouTube'dan gördüğünüz şeyi kopyalayıp nasıl yapıştıracaksınız? Ya bakın işte ezber yanıltınız boş. İyi de.
Arkadaşlar bununla şey yapalım. Bu video çalıntı değil, yalan söylemeyin.
Ne? Ne?
Şu attığım video. Ördek o. Ne?
O çalıntı değil.
Ne? Çınar çalıntı yazmış babası da.
Niye?
Harbi mi öyle mi ya?
Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito. Ahora está llorando. Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito. Ahora está llorando. Ay, mi gatito, miau, miau.
Şey hangiydi çalıntı dediğin?
Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito.
Ördek değil mi?
Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito.
Arkadaşlar benim en sevdiğim video bu oldu.
Ahora está llorando. Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, miau.
Hmm.
Merhaba.
Hepsine dislike lazım.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görev yaparsa ya oyun oynamayacağız.
Hadi maça girin hadi hadi.
Görev yapar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, arkadaşımla birlikte oyun oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar burayı hatırlıyor musunuz?
Brawl Stars oynayacağız.
İlk videomuzu çekmiştik burada.
İlk videomuz olacak. Geri kalanı Aren söylemek ister mi?
Nerede?
Yok.
Genelde konuşmayacağım.
Şu an ilk videomu izliyorum.
Tamam. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İlk bir seriye başlayacağız arkadaşlar.
İlk videonu mu izliyorsun?
Ha, birlikte çektik ya.
Elbet bir gün bu kanal 1 milyon aboneye ulaşacak.
İnşallah.
İnşallah.
Costly mistake.
Önemli olan like ve abone değil arkadaşlar. Şimdi ne seçsem, ne seçsem, ne seçsem.
Ya abi yorum atsın ya. Birazcık yorum atsınlar.
Ne
Yorum at.
O kadar söylüyor.
Kızım yorum at. Yorum at.
Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito.
Ne oldu? Kime yumruk at?
Ahora está llorando. Pobre mi gatito, alguien le ha
Arkadaşlar yorumlara en sevdiğim şarkıyı bulmaya çalışın.
Bu ne oğlum? Şey, ben biliyorum.
Söyleme. Söyleme lütfen söyleme.
Arkadaşlar ben biliyorum ama vallahi söylemeyeceğim.
Baş harfi ne?
Ya keşke M.
Doğru lan.
Biliyorum, biliyorum. Kanka WhatsApp'tan sana atayım mı ne olduğunu gör. Ama bu sefer videoda görecek. Ondan dolayı olmaz.
Tamam arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter mi? Yeter, bugünlük kısa bir video olsun hadi.
Bence de ya. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.
Bay bay.